Evet arkadaşlar, bugün Crazy Craft'ın birinci ve <laughs> son bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Akon ve Batu Bey var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk be ya. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ey meydanda ya.
Aynen öyle.
Akon bize bir anlat bakayım ortamı. Neler oldu?
Abi klasik Crazy Craft ben de bilmiyorum aslında. Crazy Craft eskiden iki bin yirmide mi o civarlarda popülerdi. iki bin on sekiz olabilir, hatırlamıyorum. İzlemezdim de. <laughs> İzlediysem de hatırlamıyorum. O yani ya. Ama bir sürü modun yeni birleşimi diyebilirim sana.
Aynen. Sararsa ikinci bölüm. <laughs>
Hayır. Çekmiyorum. Çekmiyorum abi. Hiç, iki, iki tane ev, iki tane de kule amanın. Ne evi lan?
Lan yağmacı var, yağmacı.
O kitap var. Bir tane daha kitap var. Bir tane daha kitap var. Hiçbirini almıyorum. Hepsi senin olsun.
Aa keçi var lan.
Sakın bu sandığı aç. Ben bir şey biliyorsam bu sandığı açma. Evet işte bu.
Ne o?
Şimdi açabiliriz. Kitap.
Tuzak.
Elmas bot var. Kitaplar var.
Tuzaklı sandık mı?
Tuzak tuzak evet.
Siz neredesiniz ya?
Ha gel gel gel. Heh, buradayım.
Bu ne?
Gel şuraya bakalım bir. Ne var burada be?
Kanka bunlar da geldi.
Selam. Selam. Oo. Arkadaşlar parfüme veriyorsunuz.
Ha çık çık çık. Şurada bir yapı var, gelin. Gel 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 gel. Batu gel gel.
Ölüyorum ben ama. Hah, buldum.
Oo.
Olur öyle şeyler arkadaşlar. Çok canınızı sıkmayın.
<laughs> Öldü. Kanka nereye geldik lan biz?
Olur öyle şeyler be. Şunu nasıl sileceğim?
Oğlum bura.
Ben bunu silmek istiyorum.
Gel gel gel. Şuraya bir girelim.
Şimdi bulamadığım şeyi buldum.
Ya.
Sen eline kır onu.
Neredesiniz arkadaşlar?
Lan kırsana.
<laughs> Kanka.
Oğlum sonunda niye bıraktın?
Ben bırakmadım. Demir, senin demiri elime aldım.
Ya ya ya.
Gel gel gel, yataklar var. Aldım. Oo sandık. Uy. Sandığın içine bak.
Oğlum,
Arkadaşlar ben sizi nasıl bulacağım ya?
Kanka dur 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 gitme. Kanka. Kaç.
Oğlum premium şey bulduk.
Kaç kaç. Gel blok koy, blok koy. Heh, şuraya devam edelim bence. Gel. Sende var, kırsana şurayı. <laughs> Kanka hiç kırılmayacak yeri kırdın ama.
Eikon biz şeydeyiz ya, bir mağaradayız.
Valla ben sizi bilmiyorum. Ben yukarıda bekleyeceğim sizi bulursam eğer yere.
Neler var burada? Aldın mı her şeyi?
Her şey değil.
Arkadaşlar her şeyi alın, her şeyi alın.
Her şeyi alacağız. Sonra seninle buluşalım da. Kanka şurada bir şey var. Alma onu.
Evet lütfen.
Oğlum doğdular yine ya.
Tavşan postu.
Uuu kalkan. Tamam.
Kanka öldürürüz la bunları. Dur bekle. Nerede benim baltam?
Ölmeyin de.
Sen oyala.
Oo, o nasıl öldü?
Lan o ne? Nasıl böyle iş lan? Enes kalkanı dojla mı? Dojla dojla kalkan. Çek kalkanı.
Ah çok vuruyor kanka. Koru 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 beni.
Öldü öldü. Tamam.
Kır kır çabuk kır.
Şunu meşale var mı? Meşale var mı? Hayır kırma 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 kırma. Meşale yok ki.
Kanka çıktı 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 çıktı.
Oo kalkan tut kalkan. Enes.
Aa ölüyorum.
Tamam kanka odakla kendine, kalkanı tutsun.
Canım çok az. Yemek var mı?
Kanka.
Oh.
Hı.
Sandıklara bakalım mı? Ender Pearl var. Bloklar var. Biftek var. Altın var.
Kanka iskelet var hala burada. Lan ben ölüyorum. Enes.
Kanka. Öldü.
Helal.
Şu sandıklara bak. O bir şey var.
Kanka çok dolu benim üstüme ya.
Oh.
Şunu falan bırakayım.
Oh. Kanka.
Lan?
Oğlum vurmayın lan.
Lan.
Vurmayın.
Aa şeymiş lan.
<laughs>
Dönüşebiliyoruz ya.
Oğlum ben ne diyorum bu ne?
Evet evet. Onu buldum işte.
Kanka hile yapma ya. Hile yapma, hile yapma.
Hile değil oğlum, siz de dönüşebiliyorsunuz.
Hayır hayır. Bizi nasıl buldun?
Eşek mi mod lan?
O hile yapma diyorum.
Harita var amına koyayım sağ üstte, görmüyor musun? Haritayı kocaman.
Kanka altıma sıçtım. Ha iskeleti, aa, öldürdüğün kişilere dönüşebiliyor.
Evet, günaydın.
Kişiler.
İşte ben iskelete dönüşebiliyorum. Senin niye canın az?
Ona göre özelliklerini veya canını alabiliyorsun.
Yemek ye istiyorsan bir Batu sen. Canın çok az. Al atayım istiyorsan. Lan dur dur. Öldü.
Oğlum bana değil la, ona vuracaksın la.
Dönelim mi? Oğlum gümüşüm geliyor buradan ya. Bence gidelim. Gelin gidelim.
Evet.
Oha bunlar ne? Kanka.
Creeper.
Ya da ölmemeye çalıştığınızda falan.
Helal. Bir tane daha var.
Enes ben seni iskelet sanıp vurabilirim bu arada.
Ben iskelet miyim ki?
Senin iskelet gibi gözüküyor.
Evet, iskeletsin.
Ben nasıl düzelteceğim onu?
Tek insana dönüşsün tekrar.
Kanka sen düzeltmezsen ben gerçekten birazdan kafana baltayla vurabilirim.
<laughs>
Seni onlardan biri sanıp.
Şu an dönüştüm.
Ne sanmasam da vurabilirim de.
İnsana dönüştüm şu an. Baksanıza.
Kan zenci oldum. Evet dönüştüm. Oğlum böyle dash atıyor lan.
Disco oğlum.
Ne?
Karakter dash atıyor.
Karaktere falan mı dönüştüm ben de yok.
Aa.
Yo şey böyle üç kere falan bas şey space'e.
Yo bende yok.
Bak bana.
Neredesin?
Dur bak oha.
Ne de yok. Oo harbi lan. Belki şey e, insanların özelliği olabilir.
Ha şeyde var, zincir botta var, multi jump var.
Evet.
<laughs>
Hiç ses de çıkarmıyor bir de.
Oh, ne oluyor lan?
Kanka. Sakin ol.
Şey gibi bir şey.
Aynen kendine alıyorsun onu.
Öldürme animasyonları.
Beyler izleyin şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Biz değiliz oğlum.
Beyler izleyin. İzleyin Enes bak bak.
Gel bakayım. Oo. Güzelmiş gel.
Ya.
Ev bulalım sığınalım.
Ama şey ne lan? Ben nasıl patlayacağım mesela? Creeper şu an saldırır mı bana bu?
Kanka saldırıyor.
Bilmiyorum da şu an bana odaklı o. Bakayım uzaklaşayım ben. Staklı.
Bence yaratık olursak bize saldırmaz cinsimiz.
Aa, yukarıdaki adayı bence de.
Aa harbi saldırmıyor lan.
Bak görüyor musun?
Yukarıdaki adaya gidebilirim lan ben.
Bana da saldırmıyor.
Arayayım lan. Arayayım oğlum ben. Adaya gidiyorum. Bay bay.
Oha.
Neredesiniz?
Oh bir şey vuruyor bana. Oh.
Oğlum bu arada örümcek çok iyi. Konuşamadım ama aşırı iyi. Sakın içeri girmeyin bu arada.
Niye?
Tuzak var. Tuzak var. Dur kıracağım. Ananı sikeyim bak. Bir şeyler oluyor. İçeri girmeyin dedim oğlum. Ben örümceğim ya tırmanabiliyorum. Çok iyi amına.
Oo yaratık var içeride.
Aa golem var lan. Ha, ben bunun arkadaşıyım.
Golem var. Oha.
Amına koyayım.
Kanka golem var burada.
Niye geri çekildin ki ne?
Oğlum.
Ben ben ne güzel yanındaydım.
Batu gelsene abi.
Oha.
Kanka saldırıyor sana. Oha golem oldu.
Fark ettim. Şimdi amına koydum onun.
Çok tehlikeli bir şey o.
Tavuk.
Amına koydum.
Lan.
Aa! Oğlum. Lan ben nasıl öldüm?
<laughs> Bileyim amına.
Kanka yaratık geldin aramıza ya.
Tavuk adam bize saldırıyor diye vurduk. Hani dedim ki bize saldırıyor herhalde, onu da
Oğlum ya.
Ben de sandım ya.
vurdum.
Dur ben de fil olayım dur.
Yani fil olsun harbi harbi. Oo, tek attı lan fil sana.
Batu bak arkana.
Ben çok yaşayayım değil mi arkadaşlar?
Ben Batu arkana bak. Selamünaleyküm.
Oğlum bundan yavru olmuş.
Oha geyik oldum. Gel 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 gel.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum ışınlasınız. Eykon bak bana. Ha bak.
Ben gittim oğlum oradan.
Normal köylü hani takip ediyor ya gözün sırasını. Onu yapma, yapman lazım. Aynen.
Ben gittim oğlum oradan. Ne köylüsü, ne takip ediyorsun?
<laughs> O zaman ben bu köylüyü öldürüyorum.
Ne diyorsun oğlum? Öldür bana ne?
<laughs> Yok şey.
Oğlum köylü öldürdü lan seni.
Alsana yanına beni. Başla. F bire basın.
Oğlum başladı.
Dur hayır hayır ben... Dur bekle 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 köylü aldım da dur.
Dur dur köylü alsın da Batu öyle.
Hı.
Ben evde bir evde saklanıyorum.
Dur oldum galiba. Oğlum dur lan çocuk oldum galiba.
<laughs> Değiştir. Bak.
Nasıl oluyor lan o?
Eikon bak hile yapmak yok. F birdesin.
Tamam.
Tamam mı?
Ben mi arıyorum şu anda?
Beyler ben yalnız şeye dönüşemiyorum.
Ben mi arıyorum oğlum? Bir şey söyle bana.
İlk ebe kim şu an?
Ben arayayım hadi.
Dur başlamadı. Batu yapsın da bir.
Kanka ben dönüşemiyorum, şey oluyor. Bende hem küçük köylü hem de büyük köylü var ya.
Hı.
Evet.
İkisi yan yana gözüküyor ama öbürünü nasıl geçeceğim bilmiyorum.
Tam seçebiliyorsun onu. Sağ yön tuşuyla.
Yön tuşuyla.
Hı.
Yo yön tuşuyla ben de direkt şeye iniyor.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı, sağ sol. Sağ solla yapacağım.
Ha tamam. Tamam.
Hazır mısınız? on, ondan geriye sayarım. on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Say. F bir, F bir ile oynuyor mu?
Geliyorum. İki tane öldürüm hakkım var değil mi?
Ama bilemeyeceğiz ki senin.
Söyleyeceğim kullandığım zaman. Yok ben söyleyeceğim.
Tamam.
Şş, bro.
<laughs> Batu neredesin lan?
Şşt, domuz kafalı. Ananı sikeyim oğlum, bu Iron Golem'i ben kesebilir miyim? Bana vuruyor da. İki saniyenizi alacağım. Bir dakika. Ben yapmadım onu.
Oğlum bu domuz kafalı kim lan?
Kanka bilmiyorum da şu Iron Golem'i kesmezsem ben öleceğim. Bir dakika.
Batu neredesin lan?
Tamam, hazırım. Arkadaşlar doğuştan beri köylü müsünüz? Doğduğunuzdan beri köyde mi doğdunuz ya? Bu ne hardcore'luktur? Şşt, yakışıklı. Yakışıklı, sen çok yavaş çeviriyorsun. Amına koyayım.
Hayır ya. <laughs> Bir, başla. beş dakikam var.
Tamam.
Çubuk tutuyorsun elinde. Eşşoğlu eşek. Kaldır o çubuğu. Enes.
Ne?
Elinde çubuk tutuyorsun.
Aa. Tamam attım.
Kaldır onu.
<laughs> Oğlum F beşteyim, bilmiyorum ki ben.
<laughs> Eşek amına.
Çubukları buraya atmışım. Niye ters tarafa durdu? <laughs> Ya bu kesin birisi değil ama öldüreceğim bunu ya.
Ya! <laughs> üç, iki, bir, geliyorum.
Artık yeter.
Bak tek atacağım.
Senin için mouse sensitivity'mi kıstım ama. Sırf anlama diye.
Geri zekalı. Orada bir dönüşme oldu. Ben gördüm orada. Lan vurma. Oğlum bana vuruyor bu.
<laughs>
Kaskımı
Iron Golem'le savaşıyor amına koyayım. Iron Golem'in kafasında anvil var lan. Horus var.
Kanka bir dakika. Ben senin çözümünü biliyorum. Ya kanka bir çıkmama izin ver. Lan bu değil. Bunlardan biri. Aha.
Niye direkt ona daldın mesela?
Kanka gördüm seni çünkü.
Neyle gördün?
Dönüştüğün an gördüm. <laughs> Bu fake bu. Fake bu. Fake bu.
<laughs> Yakaladı. Aa.
Ya hayır oğlum, yakalayamadın yanlış. Enayi.
Ya ya bir hakkın kaldı.
Hayır, bir hakkım daha var. İlkinde yakaladım ya.
Bir hakkın kaldı. Ya eşşoğlu eşek.
Oğlum bu benim, bu benim. Dur dur bu benim. Bakma bana.
<laughs> Gerizekalı.
Bu benim.
Ben köylü olmak için falan mı doğdum acaba ya?
Olabilir. Oğlum arı oldu adam.
Değil mi aslında şeymişim, arıymışım, keşfede izlemişim ikinizi. Yok yok köylüyüm. Halis mulis köylüyüm.
Oğlum golem geliyor.
Enes süre kaç dakika oldu bu arada?
Bir buçuk dakika var şimdi.
Ha, tamam iki buçuk dakikan kaldı da haberini de edeyim dedim.
Bu değildir ya. Oğlum neredesin sen? Şu musun?
Ne haber ya yakışıklı?
<laughs> Aha.
Hı, hı.
Ha.
Hakkımızı doldurduk sanki ya, doldurduk mu?
Bu musun lan? Kanka köyden çıktın mı?
Yo köyün içindeyim.
Allah Allah.
Biz agalarla parti keyfi.
Neredesin? Aa bana geliyor. Golem geliyor. Lan hangisi?
Golem mi geliyor? Neredesin oğlum sen? Golemi öldürmediniz mi siz?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz amına koyayım uzakta?
yirmi saniye kaldı. Ne oldu lan?
Allah'ım. yirmi saniye dayanırım.
Ya neredesin? Ha.
Ne kadar kaldı sürem?
on, dokuz, sekiz. Birini öldürsem mi hemen? altı,
Öldür kanka.
dört,
Ben olsam öldürürüm.
iki, bir. Ölmüyor ki oğlum. Ben bunu öldüremiyorum.
O değilim zaten.
Buldum bu arada.
Ezbin bulamadın, o ben değildim oğlum. Ben yanındakiydim sağında. Ben sağ köşeye kaçtım hemen sen son on saniye saymaya başlayınca.
Yani oğlum ya. Ne yapıyorsun?
E Arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Bye.